Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Shadow Fight 2 Full Set modu ile karşınızdayım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Çok istediğiniz ben de yaptım. Şimdi bu modda her şey var. Yani ne desen var, ne dersen. AK silahıdır, şeydir, ne hepsi var. Ne dersen var bu modda. Şimdi ilk önce bize lazım olan, bir dakika. ZArchiver program. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz direkt. Şimdi link aşağıda modun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi giriyoruz programa. Download kısmına basıyoruz. Şimdi burada bunu seçeceğiz. Direkt indirdikten sonra zaten ne diyor burada? Full set modu Sadettin katı. Şimdi buna basıyoruz. Buraya çıkart diyoruz ama şimdi ben zaten çıkardım. Direkt siz çıkarta basın, sizden şifre isteyecek. Ne şifresi? Şimdi şifreyi söylüyorum. Şifre Saadettin. Şifre bu. Ondan sonra çıkartıyoruz. Ben iptale basayım çünkü ben çıkardığım için mecbur iptale bastım. Şimdi burada ne yazıyor? Sadettin adı Shadow Fight 2 mod dosya 1, dosya 2. Gör bakın, dosya 1, dosya 1, dosya 2. Sıra sıra. Bu APK'da en son. İlk önce dosya 1'e giriyoruz ve ASS'ti seçiyoruz. Kese basıyoruz. İki kez üç kez geriye gidiyoruz. Hatta buradan direkt cihaz hafızası diyor. Direkt bu yukarıdan cihaz hafızasına tıklayın. Hemen yapıştıra basın. Tamamdır. Dosya buraya geldi. Şimdi tekrar Download'a geliyoruz. Yani indirilenler kısmına yine dosyaya geliyoruz. Bu sefer dosya 1 tamam. Dosya 2. Ne yapıyoruz? Birini seçiyoruz, sonra birine basıyoruz. Tümünü seçe basıyor. Yani tümünü seçiyoruz. Sonra birine basılı tutup hepsini kesiyoruz. Tekrardan cihaz hafızasına geliyoruz. Yapıştıra basıyoruz ve tamamdır. Son olarak tekrar Download'a geliyoruz. Dosyaya gelelim. Son olarak APK kaldı. Oyunu kurmak. Oyunu kuruyoruz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Hemen geliyorum. Hazırlanıyor dediğim gibi. APK'yı da kuruyoruz. Dediklerimi aynen yaparsanız modu kurarsınız. Yapmazsanız modu kuramazsınız. Çok istediğiniz link, yani linkte sıkıntı var falan. Mod mod mod. Tamam, ben size modu getirdim.
Şimdi tamamdır. Bu arada oyunun sürümü eski olabilir. Çünkü yani yeni sürümde full internet bağlantısı falan bir an çok fazla sıkıntı var. Ama sıkıntı değil ya, yine aynı, her şey aynı. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi tamam mı? Oyunu da kurdunuz, oyunu açmıyoruz. Oyunu açmıyoruz. Bu sefer yine buradan cihaz hafızasına geliyorsunuz. Yapacağımız şey şu. İlk önce Wi-Fi'yi kapatmak. Wi-Fi'yi kapattık. Kapan lan. Tamam. Wi-Fi'yi kapattık. Şimdi Assets'e geliyoruz. Buradan Package XML dosyasını seçiyoruz. Hatta gösterim şu. Yeniden adlandıra basıyoruz ve buradan XML'nin sonuna bir L harfi ekleyelim. Tamamdır. Şimdi bu programı kapatmıyoruz. Direkt oyuna geçelim ama bir dakika. Wi-Fi'yi kapatalım. Şimdi Wi-Fi'yi kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna girelim. Ya az önce çekiyordum da şey oldu ya, telefon düştü. Yani son anda tuttum ama telefon kapandı. Kayıt gitti. Tekrardan yapıyorum. Şimdi evet, burada ne diyecek bize? 209 MB falan bir şeyler indir diyecek. Biz ne yapacağız? İndirmeyeceğiz. Evet. Bunu basmayın buna. Buna basmayın. Buna asla basmayın. Ne yapıyoruz? Oyundan çıkıyoruz. Programa geliyoruz. En son ne yapmıştık? Package XML'nin sonuna L harfi eklemiştik. Şimdi o harfi silelim, tamamdır. Eski haline döndü. Şimdi ne yapıyoruz? Programı ve oyunu kapatıyoruz ve oyuna tekrardan gidiyoruz. Modumuz oldu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çok istediniz, yaptım. Like atın. Bakalım nasıl olacak. Dış seslerden özür dilerim şimdiden. Ben dışarıdan ses geliyor da. Şimdi istediğiniz oyunlar varsa yorumlardan önerin. Ben Brawl Stars yapmayı düşünüyorum. Evet. Modumuz geldi. Şimdi buradan hemen dili Türkçe yapalım. Türküz biz. Tamamdır. Şimdi hemen buradan bakın mod oldu zaten. Mod ya 5000 leveliz.
Şimdi bakın. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Modumuz oldu. Titan'ın kılıcı bakın bunlar. Bu. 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 Full. Yani full yani. Her şey var. Testere bile var. Testere. Bu da var. Bu da var. Wasp'ın kılıcı. Ben Wasp'ın kılıcını alacağım. Hatta direkt ben Wasp yapayım kendime. Ben hemen kendime Wasp yapacağım. Titan falan yapmayacağım kendime. Direkt Wasp yapacağım. Wasp'ın o özelliği güzel. Yani o özelliği de o gücü yani. O gücünü beğendim ben. O gücü güzel. Hermit'tir. Hepsi var. Hepsi ama nasıl kullanıldığını istiyorsanız gösterebilirim size. Hulk bile var. Tamam. Hulk bile varmış oyunda. Hulk. Mega Titan var mı acaba bilmiyorum. Ya her şey var yani. Bunda ben bulamam şimdi. Ben Wasp'ı arıyorum. Wasp'ın kıyafetini bulduk. Kafasını bulacağız şimdi. Kafası kaldı. Ne bu? Hunter. Widow yani. Ha tamamdır. Wasp. Tamam arkadaşlar, biz Wasp olduk. Şimdi Wasp'ın güçlerinden biri hangisiydi bir de buradan? Onu bulalım. Bu muydu? Hatırlamıyorum. Neyse. Hadi o zaman geçelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi kimle dövüşelim? Kimle? Ha, Titan'ı var ya, bana ne, neyse. Bir hayatta kalma savaşı yapalım. Dövüş. Biz proyuz. Saniye full, can full. Şimdi arkadaşlar, yetenek işte bu. Wasp oldum, gölge değilim. Resim öyle. Şimdi bakın şu özellik. Tamamdır. Hop. Müziği kapat. Telif yedirecek bize ya.
Ha, ben Wasp'ım, sen bana nasıl? Hayır. Ben Wasp'ım, sen bana nasıl karşı geliyorsun? Ha, şu özelliği size nasıl kullanılır onu da göstereyim. Videomuzun sonuna gelelim. Şimdi Arif abiye bu modu göndersem acaba kullanır mı bilmiyorum. Sen geri git kardeş. Sen ateş et. Şimdi arkadaşlar duvara geleceksiniz ama ilk önce bir tane rakibe yapıştıracaksınız. Sonra çapraz geriye basın, özelliği kullanıyor. Anladınız mı? Bakın. Tamamdır. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.